Merhaba dostlar, bugün sizlere G T A beşte Bigfoot modu nasıl indirilir ve kurulur ondan bahsedeceğim. Öncelikle bu modu kurabilmemiz için iki tane şeye ihtiyacımız var. Bunlardan biri G T A beş Script Hook yaması, diğeri de G T A beş Script Hook nokta net. Şimdi hemen bunların indirimini size bahsedeceğim. Script Hook modunu kanalımda paylaşmıştım. O videoyu izleyerek de indirebilirsiniz ama ben buradan anlatacağım hemen. Öncelikle buraya G T A beş Script Hook yazalım. Bakın yazdık. Burada bakın en üstte Script Hook beş artı Native Trainer G T A beş Mods diye bir sayfa var. Buna tıklayın. Buradan böyle bir sayfa karşınıza çıkacak. Buradan solda indire bir kere tıklayalım. Yeni bir sayfa açıldı. Buradan aşağıya doğru inelim. Bakın burada sağ tarafta Download var. Buna bir kere tıklayalım. Bakın sol altta Script Hook beş şu an indi. Şimdi gelelim diğer dosyamıza. Onun adı da G T A beş Script Hook nokta net. Yazdık. Yine bakın en baştaki sayfaya tıklayalım. Community Script Hook beşe. Yine böyle bir sayfa gelecek aynı siteden. Buradan yine solda indire tıklayalım. Yine böyle bir sayfa açıldı. Buradan aşağı inelim. Bakın burada script hook beş nokta net zip var. Buna bir kere tıklayalım. Ve bakın sol altta bu da indi. Şimdi ise oyundaki Bigfoot modunu indireceğiz. Şu an iki gerekli olan şeyi indirdik. Şimdi modun kendisini indireceğiz. Şimdi size bir link vereceğim videonun açıklama kısmı, kısmında. Ona girelim. Enter diyelim. Buradan aşağıya doğru inelim. Click here to continue'e basalım. Bunu kapatalım. Bir daha basalım. Buradan bekleyelim. bir, iki, üç saniye, beş saniye reklam var dedi. Buradan skip ad'e basalım. Bir daha basalım. Skip ad. Ve böyle bir sayfa gelecek karşımıza. Gördüğünüz gibi G T A beş Bigfoot modu. Buradan sol taraftan indire basalım. Buradan bekleyelim biraz. Şimdi bir daha indire basalım buradan. Bakın sol altta şu an Bigfoot modu indi. Şimdi artık internetle bir işimiz kalmadı. Artık buraları kapatabiliriz. Kapattık. Şimdi gelelim indirdiğimiz üç dosyaya. Şimdi bu dosyaları şu şekilde ben masa üstüne atacağım. Size o şekilde anlatacağım. Arkadaşlar buradan sonra beni biraz çok dikkatli dinleyin. Çünkü burada anlatacağım adımlar çok önemli. Şimdi öncelikle şunu yapacağız. Oyuna sağ tıklayıp dosya konumunu açalım.
Bakın dosya konumunu açtık şu an oyunun. Şimdi buraya script hook, bakın script hook beş yazıyor. Dot net değil, script hook beş. Sadece script moduna çift tıklayalım R A R arşivine. Bakın burada bin diye bir dosya var. Buna da çift tıklayalım. Bu üç dosyayı bu üç dosyayı şuraya sürükleyerek bırakalım ve atalım. Ben atmıştım, ondan dolayı atmayacağım ama siz hemen atın. Bakın burada ben atmıştım. Input sekiz, script hook beş falan burada var. Bunları bu şekilde buraya sürükleyip üçünü de atın. Attıktan sonra burayı kapatalım. Şimdi ise diğerine gelelim. Script hook beş nokta net R A R arşivine. Buna da çift tıklayalım. Bakın arkadaşlar. Burada buradaki her şeyi atmayacaksınız. Burada sadece size göstereceklerimi atacaksınız. Şuraya atmaya bir tıklayalım. Ha, burada sadece İng-, burada İngilizce bir şekilde anlatıyormuş ama burada herhangi bir gereği yok zaten. Yine de şöyle bakalım eğer önemli bir şey söylüyorsa. Bu şekilde büyütelim hatta. Bakalım şuradan. Hmm, şu an bu yok. Tamam, burada da pek önemli söylediği bir şey yok. Zaten İngilizce bir şekilde anlatıyor. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey şu. Buradan bakın size üç tane dosya bak. Birincisi şu. Birinci atacağımız dosya şu. Bakın buradaki şu an mouse üstüne geldim. Script hook beş nokta net nokta net nokta A C. Bunu şu şekilde sürükleyip buraya bırakalım ama ben attığım için atmayacağım. Siz atın, hatta şu şekilde göstereyim. Bakın ben de var burada. Script hook beş nokta net A C. Bunu bu bunu bu şekilde sürükleyip buraya atın. Şimdi ikinci dosya ise şurada bakın. Script hook beş nokta net iki D L L. Bir not defteri dosyası, D L L dosyası. Bunu da şu, aynı şekilde şuraya sürükleyip atın bu dosya konumuna. Ben yine bunu attığım için atmayacağım. Üçüncü dosya ise bakın şurada. Bu da script hook beş nokta net üç D L L. Bunu da aynı şekilde sürükleyip atın. Diğerleriyle bu üçünü attığımızda tamam. Artık bu işlem tamamlandı. Artık burayı kapatalım. Diğer hiçbir şeyle işimiz yok. Artık kapatalım. Attığınıza göre. Şimdi yapacağımız şey şu. Burayı da lütfen beni biraz dikkatli dinleyin. Bu dosya konumunu şöyle büyüteyim. Buraya bir klasör oluşturacağız. Sağ tıklayıp yeni klasör diyelim. Klasörün adını scripts ya-, yapıyoruz. Scripts. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın yaptım. Ee, klasörün ismi scripts, yani scripts diye yazılıyor. Bunu yapın full küçük harfle. Böyle bir dosya oluşturduk. Pardon, klasör. Buna çift tıklayalım. İçinde hiçbir şey yok. Şimdi buraya da şunu yapacağız. Bu indirdiğimiz Bigfoot R A R arşivine tıklayalım. Bakın bunun içinde bir tane dosya var zaten. Bigfoot D L L.
Bunu şu şekilde sürükleyip buraya atalım. Ben bunu yapmamıştım. Burayı size gösteriyorum çünkü. Ben bunu önceden yapmamıştım. Diğerlerini yapmıştım ama bunu sürükleyip buraya atalım. Attık gördüğünüz gibi. Artık tek yapmamız gereken şey buraları şu şekilde kapatıp oyuna girmek. Ben oyuna girip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an oyuna girdim. Şu an yapmamız gereken şeyi hemen anlatacağım. Öncelikle bir F dörde basın, size script hook'u göstereceğim. F dörde bastığınızda bakın böyle bir ekran gelecek. Üst tarafta siyah bir ekran. Normalde script hook'ta böyle olmuyor ama dot, script hook nokta net indirince böyle bir ekran geliyor. Siz diyeceksiniz ki şimdi e, yama bozuldu falan. Kesinlikle öyle bir şey yok. Bu siyah ekran gayet normal bir şey. Kesinlikle hiç korkmayın. Şimdi buradan script hook modunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben size bunu, bunu gösterdim şu an. O yüklediğimiz script hook yamasını. Şimdi ise artık gidip Bigfoot'u görebiliriz arkadaşlar. Size hemen haritadaki yerini göstereyim. Bakın harita böyle büyük bir harita zaten. Burada bakın şöyle bir yer var. Bakın bir daha göstereyim. Şu Big e, Trevor'ın yaşadığı denizin sol tarafında ileride şöyle bir yer var. Zaten buraya bir tane görevde geliyoruz. Bakın bu yer. Bu yeri şöyle ben e, tam burası. Böyle bir işaret falan yok ama oraya gidince zaten Bigfoot'la karşılaşacağız. Ben şurayı bir e, işaretleyeyim. Buraya bir gelelim biz. Arkadaşlar arabayla uzun bir yol olduğu için, yani bana göre gerçekten arabayla çok uzun bir yol. Ben şahsen gitmek istemiyorum. Ama siz gidebilirsiniz. Ben şöyle yapacağım. Ben şuradan bir tane şu motosikletimize binelim. Ben script hook modunda bir tane hile var. Işınlanma hilesi. Bakın şu an gözüküyor. Pardon, şu radyoyu kapatayım. Sesten şuradan radyoyu bir kapatalım. Size daha iyi anlatayım. Ha, tamam. Artık radyo kapandı. Size hemen şuradan hızlıca anlatayım. Arkadaşlar bakın player, zaten daha önceki videomda size anlatmıştım script hook modunun kullanımını. Player var. Num beş tuşuna bastığınızda OK diyor. Bakın burada teleport var. Aşağı indim, teleport var. Buna yine num beşe bastığınızda OK diyor. Marker dediğinizde sizi işaretlediğiniz yere ışınlıyor. Şu an ben ışınlandım. Arkadaşlar koca ayağın olduğu yer şu an burası. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Hemen elinize bir silah alalım. Bakın şöyle bir e, kolda aldım. Bakın arkadaşlar alt tarafta bir yazı çıktı. Emicital diyor. Bakın haritada şu an bir yer çıktı. Mavi boşluk. Yani mavi bir daire. Bu, bu çevrede bu şekilde gezdiğinizde böyle mavi bir daire çıkıyor zaten. Ben hiç beklemedim, ani anda çıktı. Normalde bu gösterdiğim yerde de çıkabiliyor. Mesela bakın buralarda. Ama bu sefer burada çıktı. Şimdi mavi dairenin ortasına doğru gidelim. Arkadaşlar koca ayak orada.
Abi koca ayak burada. Arkadaşlar. Koca ayak. Bakın direkt mavi dairenin dışında bu sefer spawn oldu. Burada arkadaşlar ne yapalım? Direkt kafasına sıkalım bir tane. Abi koca ayak burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mod sorunsuz çalışıyor. Koca ayak. Sıkıyorum arkadaşlar kafasına. Evet, hadi bismillah. Hatta durun, F P S modunda sıkacağım. Bismillah. Koca ayağın kafaya sıktık. Koca ayak mefta. Koca ayak öldü arkadaşlar. <laughs> Kafaya bir tane sıktık. Gördüğünüz gibi bu mod da bu şekilde sorunsuz çalışıyor. İstediğiniz gibi girip bu şekilde zevkli bir şekilde oynayabilirsiniz. Ben direkt uzaktan sıktım. Siz gelip dövüş edebilirsiniz adamla. Ben direkt uzatmak istemedim. Direkt adamın kafasına bir tane çaktım. Tüm adımları yaptıysanız bu şekilde artık koca ayağı avlayabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.